Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün kuşlarımıza e, bal kabağı içerikli mamalarını yaptık verdik arkadaşlar. Bu seferki mamamız önceki mamalarımıza göre e, lapa oldu. Neden lapa oldu onu da söyleyeyim. Normalde yaptığınız mamaya ya kendi evde yaptığım yumurta mamasından, hani fırınlamış olduğum yumurta mamasından katıyordum. E, ya da bebe bisküvisi katıyordum arkadaşlar. Bugün e, ikisinden de katmadık. E, şu an mamamızın içeriğini sizlere bahsedeyim. Normalde kırmızı pancar falan da koyacaktım ama pazara çıktığımda kırmızı pancar bulamadım. Hatta siyah havuç satan sadece bir e, esnaf vardı, pazarcı vardı. Ondaki havuç da hani bozulmaya yakın, çok yumuşaktı arkadaşlar. Normalde havucun sert olması lazım. Ama biz gene de aldık. Yumuşaktı. Hayvanlar uzun zamandır yemedi çünkü. E, şu anda da gördüğünüz gibi bütün takımlarımız e, mamalarını yiyor arkadaşlar. Yemeyen kuş şu an yok. E, onlar da biraz önce yediler. Ben videoya geç başladım. Onlar da yediler. Yuva, yuvanın ağzında şu an birbirleriyle kurlaşıyorlar. E, dediğim gibi birazcık lapa oldu ama bunu çok çok seviyorlar arkadaşlar. Siyah havucun hani çok çok faydası var. Bal kabağının aynı şekilde faydası var. Bunu Google'a yazarak aratır, aratırsanız eğer e, ne gibi faydalarının olduğunu detaylı şekilde öğrenirsiniz. Ben teker teker burada hani aklımda değil, sizlere söyleyemem. Söylersem de yalan söylemiş olurum. Dediğim gibi hani bal kabağını düzenli olarak bundan sonra vereceğiz. Siyah havucumuzu vereceğiz. Kırmızı pancar bulamadık. Marketleri de gezdim. Pazara geçtim. Hani iki üç tane de market gezdim. Manav da gezdim. Hiçbirini de bulamadım arkadaşlar. Artık bir dahaki hafta e, tekrardan gezeceğim pazarı. Umarım o zaman bulurum. E, bugünkü mamamız birazcık eksik oldu ama kuşları tatmin edecek derecede e, mamamız da oldu arkadaşlar. Yani o kadar kötü değil. Şöyle yakından sizlere göstereyim. Bunlar yediler dediğim gibi. Şöyle göstereyim. E, siyah havucumuz var arkadaşlar. Bal kabağımız var. E, bir dilim ondan rendeledim mamamızın içine. Sağlık tohumumuz var. E, kırmızı biberimiz, e, pardon, e, yeşil biberimiz var. Hani dolma biber oluyor. E, kapya biber de koyabilirsiniz ama ben bu mamaya katmak istemedim. Dediğim gibi lapa olmasının sebebi e, bu bebe bisküvisi ya da evde kendi hazırlamış olduğum hazır yumurta maması tarzı mamadan koymadığım için bu şekilde arkadaşlar. Ama e, sıkıntı olacağını sanmıyorum. Çünkü kuşların kafeslerinde kumlukları var. Sindiremedikleri zaman e, kumluklardan e, oradan kumdan yedikten sonra gayet güzel bir şekilde sindireceklerdir. E, bayağı bir saldırdılar. Balkabağını çok seviyorlar. Siyah havucu da çok seviyorlar. Kuru mama koyduğum zaman bu kadar iştahlı yemiyorlar. Hatta yerken sağa sola dökmüşler. E, içine bir de haşlanmış yumurta koydum. Birazcık lapa olmasının sebebi de o. Yumurtayı haşlamayı unuttum. Normalde mama yapmaya başlamadan önce ilk yumurtayı haşlarım arkadaşlar. Bütün malzemeleri tamamladıktan sonra da yumurtayı katarım. Ondan sonra önlerine, önlerine servis yapardım. Ama bugün mamayı bitirdim. Sonra bir baktım ki yumurtayı haşlamamışız. Yumurtanın haşlanmasını bekledik. O hani o süreçte de zaten bu biraz suluydu. İyice e, oturdu, lapa oldu yani, öyle söyleyeyim size. Ondan sonra da bu hale geldi. Kötü değil asla, hani kötü diyemem. Kuşlar şu an keyifli yiyor zaten. Sizlere de göstereyim. Bu arada yavrularımızı yukarıya aldım. Sultan yavrularımızı burada oldukları zaman e, anneleri rahat durmuyordu. Yavrulara gitmek istiyordu.
Şu an sizlere göstereyim arkadaşlar. Bakın iki kafes yiyor sultanlar. Aşağıdaki salma full yiyor. Ee, bura komple yiyor. Şöyle sıradan göstereyim. Hani yemeyen yok dediğim gibi bu bal kabağını çok seviyorlar. Ki en son geçen kış yemişler dediğim gibi siyah uç da aynı şekilde. Biraz da özlem var kuşlarda. Bura komple yiyor arkadaşlar. En alttakiler şu an yuva ağzında kurlaşıyorlar. Bir en alttakiler yemedi bakın, yalan söylemeyeyim. Bütün kuşlar yedi, en alttakiler yemedi. Onun da dişisi şu an yuva ağzında. Ee, benden korktuğu için yuvadan çıkamıyor. Bu dişi henüz alışamadı bize. Bakın bu sıra komple yiyor. Şu sıra aynı şekilde komple yiyor. Onlar da yediler. Dişimiz tekrardan yuvaya kaçtı. Ben buradan çıktığım zaman bu iki Japones inip yiyecektir arkadaşlar. Bunlar bize daha tam anlamıyla alışamadılar. Ee, korkuyorlar. Salmadaki kuşlar bayağı bir e, saldırdılar. Sizlere onları göstereyim. Bakın sultanları. Biraz önce hatta birbirlerini yedirmiyorlardı bile yani. Salmada da bir tek şu dişimiz yemiyor. O da büyük ihtimalle bunlar yukarı çıktıktan sonra tek başına inip aşağıda yiyecektir. Kalabalığa pek girmeyi sevmiyor buradaki sultanımız. Birazcık daha sakinleşince aşağı o zaman inip yiyecektir arkadaşlar. Ee, sağlık tohumunun içinde de bir on dört tane falan yabani tohum var arkadaşlar. Ee, on dört tane tohumun karışımı. Onu da yaptığım mamalara e, genellikle katmaya çalışıyorum. Bu arada sultan yavrularımız satıldı. Ee, satılan yavrularımızı göstereyim. Tünek'teki Samsun'a gidecek. Ee, bu yerdeki de bizim kendi oturduğumuz şehirde e, birine sahiplendirdik arkadaşlar. Ona vereceğiz. Ee, gene sultan yavruları gelecek soranlar var. Bugün bir üç dört kişi daha sordu. Ee, on üç numarada dört tane yumurta var. Bakalım kaç tane yavrumuz sağlıklı bir şekilde büyütebilecekler. Ee, onların yavruları olursa eğer onlardan satılık olacak arkadaşlar. Ve sağ alttaki sultan takımı e, yumurtlayacak. Allah nasip ederse onlar da çiftleştiler. Bunlardan güzel yavru gelecek. Bunlardan garanti büyük ihtimalle beyaz yavru atacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü e, erkeğin geni zaten beyaz, dişide de büyük ihtimalle erkeğin geninden var. E, beyaz atarlarsa kendimize ayıracağım. Beyaz cinsi birazcık daha çoğaltmak istiyorum. Grileri yavaş yavaş elden çıkartıp biraz daha bu türe kaymak istiyorum arkadaşlar. Yani sultanlarda da en çok e, tutulan türlerden ikisi de zaten bunlar. Şu beyaz daha pahalı tabii ki. E, piyasası çok fazla onun. Bu arada kuş fiyatları uçtu. E, ülkenin durumu norm-, ülkenin, ülkenin durumuna göre çok çok normal arkadaşlar. Çünkü e, zam yemeyen, fiyatı artmayan hiçbir ürün kalmadı. E, kuşların yemleri de aynı şekilde, ilaçları, vitaminleri vesaire kullandığımız şeyler de pahalandı. Buna bağlı olarak da kuşlar belirli bir zaman yerinde saydı fiyatları ve yavaş yavaş artık kuşların da fiyatları yükselmeye başladı. Onu da söyleyelim. E, şöyle bir iki üç tane takımımız var. Onları kontrol etmek istiyorum yumurtlamışlar mı diye. Biri bu. E, bu arada albinomuz yumurtladı, onu sizlere söylememiştim. Onu göstereyim. Dün, dün gece kontrol ettiğimde e, yuvada yumurta vardı. Buraya da hatta kağıdını yapıştırdık bakın. Bu kağıtları niye yazıyoruz arkadaşlar? Ta, e, tekrardan sizlere söyleyeyim amacımızı. E, burada yumurtlama tarihi var. Bakın hemen odaklayalım şöyle. Yazıları okuyabilin. Yumurtlama tarihi var. E, yumurtadan çıkış tarihi var. Durumu, hani yumurta dolu mu boş mu ya da yavru yaşıyor mu yaşamıyor mu? Bu da yavruya taktığımız bilezik numarası. Hani ben yüz tane bilezik aldım. Birden yüze kadardı yani.
O çok önemli bir şey değil. E, burayı da durum olarak e, görün. Yumurtaya doluysa buraya dolu yapıyorum. E, yavru yaşıyorsa da yaşıyor ya da öldü diye yazıyoruz arkadaşlar. Bunları atmayacağım. E, sezonu kapatana kadar bu kağıtları hep saklayacağım arkadaşlar. Ve sezon sonunda kaç tane yavru almışım ve ne kadar e, para kazanmışım onu hesaplayacağım. Bunlar belli bir yerde saklanacak dediğim gibi. Bunları atmayacağız. E, şu sultan yavrularını gösterdik. Şunların yumurtalarına bakalım. Kafesleri daha dün temizledim. Bugün içine ettiler ama yapacak bir şey yok. Ve albinonun yuvasını gösterecektim. Pardon, sizlere onu göstereyim. Tamam, bakmıyorum. Rahatsız etmeyeyim seni. Bir yumurta var zaten. Onu da dün gece yaptı. İnşallah kırmamıştır. Yok, kırmamış. Kaç yuvada yumurta var arkadaşlar? Hemen bir sayalım. Daha da çoğalacak. Muhabbetlerde şöyle üç. E, altta var dört. Bunlar yakın zamanda büyük ihtimalle yumurtlayacaklar. Dişi hiç çıkmıyor. Bunu gene saymayalım. dört. E, bu yumurtlayacak. Poposunda yumurta. Pisliği, e, dışkısı büyüdü. beş. E, altı. Bunlar yumurtlayacak. yedi. Hani yedi tane garanti yumurtlayacak takımımız var. Diğerleri de hani yumurtlayacak ama belli bir süre büyük ihtimalle bizi bekletecekler. Mesela bu D F dişimiz hiç çıkmıyor yuvadan iki gündür. Bunun pisliğine bakmaya çalışıyorum ama şu an göremiyorum. Mamayı da birazcık yere dökmüşler. O yüzden çok seçilmiyor arkadaşlar. Ee, şu an çiftleşmeyen sadece bir takımım kaldı. O da şu görmüş olduğunuz e, yeşil ve gri takımım. E, çiftleşen bir takımım var beni şüpheye düşüren. O da buradaki takımım arkadaşlar. Tepeli mantolular. Bunlar eşe attığım zaman, hani ilk eşe attığımda çiftleştiler. Ondan sonra çiftleşmenin devamı gelmediği için dişi yuva, yuvaya falan alışmadı büyük ihtimalle. Ondan dolayı çiftleşmediler. Çiftleşmenin devamı gelmediği için yumurtlamayacak arkadaşlar. E, çiftleşme devam etseydi yumurta bırakırdı. Şu beyazın yuvasına bakayım, bu yumurtlamış mı? Bunun yumurtlaması çok çok yakın. Yuva boş. Ama şöyle size arkadan göstereyim. Birazcık keselim buradan dişimizi. Rahatsız olma, tamam. Erkeğe odaklıyor, dişiye odaklamıyor ki. Neyse uzaklaşayım da o yesin. Hepsini erkek yedi yoksa. Erkek de bayağı bir toparlandı arkadaşlar. Tüydeyken zayıflamıştı. Şu an yavaş yavaş eski haline dönüyor. Ee, toplandı bayağı dediğim gibi. Şu D F'nin yuvasına bakayım. Bu yuvayı hazırlamış çünkü bakın buralara e, bu talaş tarzı ürünü bayağı bir dökmüş. Aynen bayağı bir dökmüş arkadaşlar. Yuvaya boşaltmış. Buralar normalde temizlik yaptığım zaman full temizliyorum. Süpürgeyle çekiyoruz. E, yuvayı da hazırlamış. Erkek dediğim gibi aynı şekilde dişi de acemi, erkek de acemi ama e, dişi yuvadan hiç çıkmıyor. Yumurtlayacak ama yumurtlayacağını, yumurtaları dolduracağını çok düşünmüyorum. Çünkü erkek e, dişi kaç yere kuyruk kaldırdı ve üstüne çıkmadı. Büyük ihtimalle dişi yumurtlarsa kızgınlık yumurtası yapar arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Şu Japonesimize geçelim. Buradaki dişimiz birkaç gün önce rahatsızdı. Şu an e, biraz daha iyi. Bunun suyunda e, mikostatin var. Aynı şekilde tepeli mantol takımının suyunda da mikostatin var. Bunlarda kursak sorunu vardı. Kursak mantarı vardı arkadaşlar. Kursak mantarı nedir? E, hayvan yediği yemi sindiremiyor ve tekrardan geri kusuyor arkadaşlar. E, ve şu anda da Allah'a şükür tekrardan düzeldi.
Bir sıkıntısı yok. E, şu an hamile gibi duruyor. Ama e, popo kısmı boş. Kontrol ettim çünkü. Hani bundan emin olabilirsiniz. Hamile değil. Onun dışında da arkadaşlar e, mamanın tarifini de şöyle vereyim sizlere. E, normal bal kabağı rendeliyorum. Siyah havuç verirseniz daha iyi olur normal havuca göre. Siyah havuç verin. Kırmızı pancar bulabilirseniz kırmızı pancar bulun, verin. E, ve bebe bisküvisiyle beraber karıştırıp e, kuşlara servis edin arkadaşlar. E, başka ne koyabilirsiniz? Ceviz içi falan atabilirsiniz. Ceviz içi de çok faydalı kuşlara. E, kızgınlaşmasında ve vücudun yağ oranını dengelemesinde bayağı bir faydası var. Ondan da ekleyebilirsiniz. Şu an bu mamanın yaklaşık e, yarım saat kırk dakika içinde bütün kafeslerde bitecektir. Çünkü bu mamayı cidden çok seviyorlar arkadaşlar. Diğer mamalar gibi değil. Kışın yaptığımız mamaları her zaman söylüyorum. Daha çok seviyorlar yazın yaptığımız mamaya göre. E, ve bu arada şu salmamızın biliyorsunuz ledini kuşlarımız e, yediler. Şu an led yok. E, bugün eğer çarşıya çıkabilirsem bunlara bir led alacağım yeni. Bir metre falan. Tekrardan bunun led sistemini çekeceğim arkadaşlar. Şu an bayağı bir karanlık zaten. Normalde oranın da ledi yanıyor ama e, bir tane papağan var orada yaramaz. O sağ olsun. Şu an yerde beyaz parmağım ucunda olan. E, o ledimizi halletti sağ olsun ve led şu an çalışmıyor. Bir gün de arkadaşlar şey çekeceğim. Hatta bundan sonra çekebilirim. Yumurta kontrol e, videosu. Yumurtanın dolu mu boş mu? E, sizlerle beraber kontrol ederiz. Eğer çekebilirsem yumurtanın içinde kalp atışlarını falan sizlere göstermek istiyorum. E, dediğim gibi eğer çekebilirsem yarın yumurta kontrol videosu sizlerle olur arkadaşlar. E, daha fazla uzatmadan videoyu burada bitireyim. E, bizlere destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olsanız e, çok mutlu oluruz arkadaşlar. Ve videomuzu beğenirseniz e, daha da mutlu oluruz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.